Özellikle Bora Boltan Köprüsü'nde müsavatçıların hepsinin e, Sovyetlere teslim edilmesi İnönü iktidarı döneminde en büyük ihanetin bir belgesiydi. Dikkat ederseniz İnönü e, e, Nuri Paşa'nın, Enver Paşa'nın e, zamanında Jön Türklerin ve İttihat Terakki Partisi'ne mensup olmasını da unutmamamız gerekir. E, bugün on beş e, e, Eylül iki bin yirmi yılında neredeyse yüz iki yıl önce e, Kafkas İslam Ordusu'nun Azerbaycan'a müdahale etmesi geopolitik nedenlerle olmuştur. Biz yarın bunu gerçek Türk Türkiye Türkçesinde gerçekleriyle e, açıklayacağız ve tarihi bilgiler esnasında bunları hepsini anlatacağız. O zamanlarda Azerbaycan Cumhuriyeti Batum görüşlerine gitmiştir. Cumhuriyetimizin kurucuları Resulzade ve Müsavat Partisi Türkiye'ye gitmiştir ve Osmanlı Sedrazemi'yle görüşmüştür. Ee, tabii ki Padişah Mehmet'le görüşememiştir. Ancak askeri bir anlaşma vardır. Çünkü on beş yılında Türkiye'ye karşı bir Çanakkale Savaşı'ndan sonra e, Ermeniler de toprak iddialarına sürmüştür. Kars'ın, Erzincan'ın, Erzurum üzerinden Osmanlı arazilerine e, toprak talebinde bulunmuştur. Bu Rusya'nın talebiydi. E, Rusya bu bölgede Büyük Ermenistan e, projesi vardı. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Edirne Anlaşması'na göre Osmanlı topraklarına Ermeniler köç etmiştir ve Osmanlı'da bir Ermeni e, devletinin kurulması hedefindeydi ve Stepan Şamyan'ın önderliğinde e, e, Daşnaksütyun Partisi tamamen aktif hale gelmişti ve bu dönemde e, mecburen e, bu olaylar e, tesadüfi değildi e, ve Osmanlı e, Genelkurmay e, Kurmay Başkanlığı karar verdi ve o zaman e, tabii Harp e, e, Bakanlığı gidiyordu isim olarak ve Osmanlı mecburen oraya müdahale etmek zorunda kaldı. Batum Anlaşması'na göre e, Osmanlı e, Gürcistan'a da yardım etmiştir ve Cumhuriyetimizi yirmi sekiz Mayıs Cumhuriyetimizi tanımıştır. Aynı, aynı e, şartlar altında Ermenistan'a da toprak iddiasından dolayı, Ağrı Dağı toprağının talebinden dolayı Osmanlı e, mecburen e, bu meselede e, hiçbir şekilde file vermemiştir. Ve buna rağmen Azerbaycan Cumhuriyeti'nin e, Müsavat Milli Şuray Milli Hükümeti e, İngilizlerin e, şartları üzerine, İngilizlerin baskısı e, dolayısıyla e, topraklarımızı Ermenilere vermek zorunda kalmıştır. Buna rağmen ki bu tam, tamamen gayri yasal bir karardı. E, bin dokuz yüz on sekiz yılının yirmi dokuz Mayıs'ında Ermenistan Cumhuriyeti kuruluyor. Buna Ararat Cumhuriyeti söylentiler vardır ve Nuri Paşa'nın, Enver Paşa'nın on beş Eylül iki bin, e, bin dokuz yüz on sekiz yılında müdahalesi esnasında Azerbaycan'ın, e, Rusya'nın ve Ermenilerin kontrolünde olan topraklar Azerbaycan Cumhuriyeti'nin, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin, özellikle Savunma Bakanlığı'nın, e, Mehmandarov'un ve onun yardımcısı Şıxlinski'nin e, önderliğinde, onlar biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Rus-Japon Savaşı'na katılmışlardı ve onlar e, tabii ki onlara vahşi divizyon diyorlardı ve Çarlık döneminde e, varlı ailelerden insanlara e, orduya yazıl, yazılma şartları vardı. Ama Ermeniler için aynı e, şartlar yoktu. E, ve çok önemli bir şey söyleyeyim. Mirza Celil'in çok önemli bir eseri vardır. Danabaş Kendin e, Köyün e, Olayları eseri var. Onu okursanız orada bir Ketkudan'ın e, insanları nasıl baskı altında sakladığını bir beylik de, yani bir toprak ağası gibi gösterme yol, e, gösterebiliriz. E, ve orada dikkat ederseniz e, oradan gelen bir e, eğitim sorumlusu Gore Müəllimler e, eğit, e, Öğretmenler Enstitüsü'nden gelen e, öğretmenler bile, Uçitel Hasanov diyoruz biz buna. E, yani öğretmen e, Hasan, Hasanov diyoruz. Azerbaycanlı bir Hasanov e, Rusça konuşuyor ve tercüman etmiyor ve insanlar soldat kelimesini, yani asker kelimesinden korktuğu için kendi evlatlarını, çocuklarını saklıyorlar. Yani biz o dönemin, o dönemi geçmiş bir tarihi e, yaşamış bir ülkeyiz. Ve biliyorsunuz Resulzade'nin kurduğu Hümmet Partisi'nde olanlar birçoğu sosyal, sosyalist, e, sosyal demokrasini isteyen güçlerdi. Ve e, Stalin tabii ki sosyalizme ve komünizme doğru gittiği için Resulzade'nin düşünceleri daha e, farklı liberal düşünceye dayandığı için düşünceler ayrılığı oldu ve e, Müsavat Partisi'ni e, Türk Ezemi Merkeziyet Partisi'nden, Difai Hareketi'nden birleştirerek bin dokuz yüz beş yılında kurulan Difai Hareketi'ni birleştirerek Müsavat Partisi'ni bin dokuz yüz on bir yılında kurmuştur. Ve en önemlisi şudur ki Nuri Paşa'nın, Enver Paşa'nın İngilizlerin baskısından dolayı bin dokuz yüz on sekiz yılının Aralık ayında meclisin açılımından sonra Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin meclisi açılmıştır. Bu açılımdan dolayı e, mecburen İngilizler silahlı kuvvetleri e, Bakü'ye girmiştir ve e, Kafkas İslam Ordusu tarihi e, olayın ihanettir ve bu ihanet belgesidir. Ve Tansu Çiller döneminden niye alakası var bunu söyleyeceğim. E, doksan iki yılında e, Mayıs ayının üçünde e, Milli, Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, ülkücülerin lideri ve eski NATO subayı ve yirmi yedi Mayıs bildirgesini söyleyen e, ve uzun yıllar ırkçılıktan dolayı otuzuncu yıllarda Başbakan İnönü zamanında tutuklanan ve e, E, biliyorsunuz e, seksen darbesinden sonra e, tabii ki yeniden e, tutuklanmak, yargılanan Alparslan Türkeş'in Halk Cephesi Partisi'nin Genel Başkanı Ebülfez Elçi Bey'le görüşümün sağlanması ve Rus e, özel polis teşkilatı olan A M O N'un kontrolü altında ve e, geleceğin e, İçişler Bakanı olacak ve Bozkurt sembolünü ilk defa olarak e, gövde gösterisinde doksan iki yılın Ekim ayında gövde gösterisinde e, katılan büyük bir e, ekip Halk Cephesi'nin iktidarı döneminde, Müsavat Partisi'nin iktidarı döneminde olan İçişler Bakanı e, İskender Hamidov e, Allah'ın rahmetine kavuştu. E, İskender Hamidov e, onu karşılıyorlar ve o görüş esnasında, o gizli görüş esnasında Azerbaycan'da darbe, e, ihtilal iht-, e, stratejisi yürüttüler ve doksan iki yılının Hocalı katliamının, Şuşa'nın işgalinin, Rus ve Ermenilerin özellikle yirmi Ocak katliamını yapan e, üç yüz altmış altıncı ordunun, Sovyetler ordusunun silahlarıyla Ermeniler Azerbaycan'da Hocalı'da yirmi altı Şubat'ta işgal ve e, katliam yapmıştır. Ve o zamanlar e, Mayıs ayın e, on üç yılında sanırım, e, üçünde yani doksan iki yılında e, Laçın şehri de işgal altına girdi ve ordunun geri çekilmesi, o zamanlar e, Savunma Bakanı e, Rahim Gaziyev'in Daşkent'te e, Bağımsız Devletler Birliği'nin toplantısına katılması ve orada Rusya'nın Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin'in talimatı üzerine Halk Cephesi'nin kontrolünde olan A M O N teşkilatının ve e, üniformalarında Bozkurt sembolünü görebilirsiniz. Bu resimler de vardır, vesikalar da vardır. on iki gün sonra, e, bu görüşün on iki gün sonra Azerbaycan'da darbe yapmıştır Halk Cephesi Partisi ve bunu da sağlayan Türkiye'nin o zamanki e, Türk e, tabii ki kökenini, Türk töresini güya e, tabii propaganda eden Halk Cephesi'nin üyeleridir ve e, askeri kuvvetidir ve Azerbaycan'da meclise ele geçirerek e, Cumhurbaşkanı Ayaz Mütəllibov'a darbe yaparak e, burada Türkiye'nin e, Gladio örgütünün yaptığını da söylentiler vardır. Çünkü ülkücülerin birçoğu seksenden önce Gladio'nun emrinin altına girmiştir. Bunu eski Başbakan e, Ecevit bunu fiilen söylemiştir. Hatta bir soru esnasında özel harp dairesine örtülü ödeneğin e, sağlanması talebinde bulunmuştur. NATO'nun e, karargahında, Türkiye'nin karargahında ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden olan bazı milletvekilleri de hatta ülkücüler, ülkü ocağını da hepsinin katıldığını söylentiler vardı. Amaçları komünizmi, Türkiye gelişimini engellemekti.
Ve Ecevit iktidarının güya komünizmi geri getirecek diye ve Kıbrıs e, Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz Kıbrıs Annan planından sonra e, Kıbrıs çıkarmasından sonra Adnan Menderes döneminde de olmuştur. İnönü zamanında da olmuştur altmışlı yıllarda. Ve bu olay esnasından sonra e, Türkiye'ye e, kasten e, devalüasyonların, zamların artımını yapılmıştır. Türkiye I M F'nin embargosu yapılmıştır. Bunu Tansu Çiller çok güzel bilir. Boşuna demez onları. Ama e, ne yazıklar olsun ki Ecevit'ten e, döneminden başlamıştır bu olaylar. Türkiye'nin e, milli menfaatine e, zıt olmayan bir olaydı. Kıbrıs'ın e, onu işgal gibi gösteriyor.